Ben çok acıktım. Yemek yiyeceğiz.
Ben ben ayakta kalırım.
Evet.
Ben arabamla birlikte yemek makinesinden yemek alacağım.
Tamam.
İlk ben, ilk ben.
Bana da al. Bana da al. Bana da al.
Tamam.
Köpeğimle oynayacağım ben de.
Bekleyin. Çekiyorum.
Aa.
Çektim. Yuhu. Bana çok güzel bir çilekli yoğurt çıktı. Bu benim.
Sıra ben. Sıra ben. Çekiyorum. E, hoppa. Evet, çikolata çıktı bana. Yuhu. Sıra, sıra annemde.
Hadi. Anne hadi. Kolu çek.
Aa, bana içecek ve patlamış mısır çıktı.
Hadi anne hadi biz yemeğimizi bitiriyoruz.
Hadi yiyeceğiz. Nam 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 nam.
Nam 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 nam.
Tadı çok güzel.
Hepimize üç tane. Bana da bir tane mısır.
Benim yemeğimi bitirdim. Bay bay.
Ve bu şekilde hikayemiz biter.
Üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız beğenin ve abone olun. Bay bay.
Evet, like atmayı da unutmayın. Yın yın.
Ve merak ettiğiniz bir şey varsa aşağıda yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.